Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft PlayStation 4'te Extreme Survival serimizin 15. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki hafta arkadaşlar hazine haritasıyla macera yaşamıştık. Bunu başımıza gelecek arkadaşlar. Ama Minecraft PlayStation 4'te Extreme Survival gelmiş arkadaşlar. Bir önceki Extreme Survival bölümümüzde subscribe izleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yine geçen bölümde çok iyi bir izlenme aldı. Bize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Yani ondan önce bölüm gerçekten çok iyi izlenmiş. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Şimdi bu bölümde arkadaşlar bu bölümde yine şu hazine haritasına bir bakmamız lazım arkadaşlar. Birkaç bölümde yani şu hazine haritasını bir türlü, yani hazineyi bir türlü bulamadık arkadaşlar. Bu bölümde bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bu bölümde inşallah çok beğenilir diye düşünüyorum. Ne yapıyorsunuz? Hey, ne yapıyorsunuz burada? Şimdi arkadaşlar hemen gidip bakalım hazine var mı diye. Yalnız o zombiler yani suyun içinde bir tane Herobrine suratı Herobrine'e benzeyen zombi şey vardı. Bakalım oyunun içinde bulabilecek miyiz? Oyun Allah. Geliyorlar, vallahi geliyorlar. Kaç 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 kaç. Yalnız yağmur da başladı he. Hava, bir dakika. Hava durumu hemen açık yap ya. Anam geliyor. Anam. Vallahi geliyorlar. Ya. Zombi sen ne yapıyorsun burada? Ya bence oyunu bir şey yapalım arkadaşlar. Oyunu bir zorlu çok kolay yapalım ya. Heh, tamam. Zombiler gitti. Şimdi şunun içinde aramaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım. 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 Ay bir dakika, dur dur, bir dakika, 100 biraz. 100. Bir dakika, hazine haritasını attık. Dur, hazine haritasını hemen alalım. Bir dakika, o hazineyi nasıl bulacağız? Onun için de aramamız lazım ya. Ayda gene attım bak. Heh. Hazineyi aramıyorsam şu tarafta mıydı? Evet. Bak yine aynı şeyi yaptım.
Bir dakika. Şu hazineyi bir bulabilsek iyi olacak da. Suyun içinde ya. Vallahi bu suyun içinde. Hazineyi bulmamız için. Ya ben en iyisi şöyle yapacağım. Bir dakika. Allah hazineyi bulabilsek iyi olacak ya. Bak buralarda gösteriyor. Ya tamam neyse. Neyse çok bakmıyorum arkadaşlar. Hazineyi bulamayacağız gibi duruyor. Hey domuz, ne yapıyorsun burada? Aa vallahi oyunda bir oyuncu seviye mi olduk? Öyle bir şey galiba. <laughs> Ay. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oo bayağı kaplumbağalar birikmiş. Görüyor musun arkadaşlar kaplumbağaları? Kaplumbağayı bir şeye vursam acaba bana vururlar mı? Şimdi bir dakika. Bir etrafı gezelim arkadaşlar. Bayağı gezmediğimiz yerler var. Bu araları mesela hiç gezmedik. Biraz evden uzak böyle bir gezelim bakalım neler var neler yok. Bakalım neler var. Şu maden, şu taşların orada bir şeyler var mı? Aa küçük bir şey var. Neydi onun adı? Ya bence en iyisi biz şöyle yaparız. Birazcık toprak kazanım ki oraya çıkalım.
Kaç tane oldu? 51. 51 yeter bize ya. Şuradan, şu yukarıdan, bir dakika. Tamam anladım. Şuradan da çıkabiliriz aslında. Bir dakika şunu, bir dakika, şu dakika. Şunu şöyle heh. Bunu da at, bunu da at. Şunu al. Tamam. Aa bak yine o aynı şeyden var ya. Ham bakırdı değil mi bu? Vallahi oyunu artık yani oyunu değil de artık madeni ezberlemişim ham bakır diye. Tamam. Biz yukarı çıkalım arkadaşlar. Bakalım şu yukarıda ne var ya ama ha, maden küçükmüş zaten, o kadar da büyük maden değil. Yani bildiğiniz madenin biraz daha büyüğü değil. Küçük bir maden bulduk ama yapacak bir şey yok yani. Neyse en azından biraz bir kömür kazarız. Başka bir şey yok değil mi burada? Yok. Yukarı çıkalım bakalım. Ha o şeyden. Küçük yerden ya. Buradan gideceğiz herhalde bir. Bir dakika. Aşağıda ne var? Oo bayağı bir şey var. Yalnız oraya meşale gitseydi çok iyi olurdu ya. Abi nasıl yaptınız siz burayı? Aşağı düşsem bir şey olur mu ya? İnşallah bir şey olmaz. Gerçekten bir şey olmaz yani. Şu aşağı düşsem bir şey olur mu? Ama ya oraya çıkmayayım ya. Sonra şey olur. Neydi onun adı? Şu aşağı düşsem ölürüm galiba, evet. O yüzden çıkmayacağım oraya. Hiç çıkmayacağım. En iyisi şöyle biz nasıl çıkmıştık? Orada Şöyle gidelim bakalım. Aa, gün batımına bak, gerçekten çok güzel ya. Aa, şurada küçük bir ada mı var? Şurada küçük bir ada var gibi. Ya biz eve gidelim ya. Hava kararıyor. Yani oyunu hemen bir şey yapalım. Zorluğu normal yapalım. Ama hemen canavarlar bizi şey yapmasın. Allah burada. Aa, zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyorlar. Bak, bu zombiler de geliyor. Anam. Of. Canım fena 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 götürdüler. Kaç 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 kaç. Bu kötü fikirdi. Bu kötü fikirdi. Kötü fikirdi. Çabuk kaç. Kötü fikirdi. Çok kötü fikirdi. Zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Çabuk. Ay, evimin oraya inşallah ay, yaratık yoktu ha. İnşallah yoktur. İnşallah yoktur. Bir gidelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Aa, skeleton geliyor. Aa, skeleton geliyor. Dur, kaç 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 kaç. Yine skeleton. Uf. Canım fena halde götür. Ayda. Öldüm ya. Eşyalarım orada kaldı. Hemen uyuyalım. Abi eşyalarım orada kaldı ya. Skeleton öldürdüm de ya. Terbiyesiz skeleton. Hemen gidip eşyalarımı alalım arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun burada? He? Sen ne yapıyorsun burada? He? Sen ne yapıyorsun? Terbiyesiz herif. Terbiyesiz zombi. Terbiyesiz zombi. Bir dakika, nerede bizim şeyimiz? Hayır, nerede? Bulalım onu da. Ay, şurada mıydı? İnşallah. Şurada falan olması lazım. Ah, bir dakika, buldum. Lan! Skeleton gene gelmiş. Allah'ım yarabbim. Ya sen ne yapıyorsun burada? Terbiyesiz herif. Allah, creeper'lar da geliyor. Ana kaç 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 kaç, çok canavar. Çok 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 çok. Çok canavar var. Bir dakika, dur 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 dur. Skeleton geliyor. Kaç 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 kaç. Çabuk ev. Anam, creeper orada, creeper. Creeper orada, creeper. Gene creeper'ın elimizi patlatmasın, dur.
Hadi bir kez daha. Creeper. Creeper seni mahvedeceğim. Anam ya. Arkamdan Creeper valla. Ay küçük bir zombi geliyor. Çabuk kapıyı kapat. Çabuk. Çabuk, çabuk kapıyı kapat. Ya oyunu en iyisi ayarlara gidip çok kolay yap. Heh. Tamam. Canavarlar gitti. Güzel. Tamam, canavarlar gitti. Hemen gidip eşyalarımı alabilirim. Yalnız Creeper oraya patlattı. Bu evi bir düzleyiz ya. Nerede benim kılıcım? Nerede benim kılıcım ya? Kılıcımı bulabilirsem iyi olur. Aa, şurada küçük bir maden gördük ama. Heh. Eşyalarım burada. Ya benim şeyler neye uçtu? Ah, bir dakika. Benim şeyler neye uçtu ya? O biraz da aşağıda mı? Ah. Kürek? Kürek var mı? Bir dakika. Bir dakika. Küreği göremedim ben ya. Kürek de mi aşağı uçtu? Ana bir dakika, dur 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 dur. Bir dakika, dur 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 dur. Var, gök gürlüyor. Hemen şuradan hemen yok. Buradan değil. Buradan değil, yanlış yanlış, bir dakika. Çabuk hava durumunu hemen açık yap. Yağmur yağıyor. Hayır, ben bunu da anlamıyorum. Hep böyle yağmurlar yağıyor ya. Lan. Benim kürek nereye gitti ya? O küreği bulabilirsem iyi olur ya. Abi küreği bulamadım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Küreği bulamadım. Abi dakika. Kürek bu mu? Anam! Ya. Ya o şey kaldı orada. Çapa. Çapa kaldı. Çapayı da orada alabilirsem iyi olur da. Benim küreğim nereye gitti abi ya?
Kürek lazım bana. Çabuk kürek lazım. Kürek? Çapa mıydı o? Çapamız bu da. Yalnız ha kürek. Tamam kürek. Güzel kürek. Küreğimizi bulduk arkadaşlar. Ben şu envanterimi ben neyse o eve gelince düzelteyim dur. Yalnız o canavarlar niye şey yapıp duruyorlar ya? Ben orayı düzenleyeceğim ya. Vallahi çok çok sinirlendim şu an. Nerede o? Orayı düzenleyeceğim. Hep o Creeper'ın yüzünden. Terbiyesiz Creeper ya. Harbiden o terbiyesiz Creeper var ya arkadaşlar. Ya geçen bölümden beri ben çok sinirliyim o Creeper'a. Creeper al. Ay ne yaptım? Geçen bölümden beri gerçekten çok sinirliyim. Evimizi mahvetti zaten terbiyesiz herif. Bir dakika. Şu küreği de şöyle yaparsak iyi olur. Heh. Tamam şöyle. Heh. Ay ne yaptım ya? Tamam. Şöyle gidelim bakalım. Evet şimdi şuradan hemen bakalım. Evet. Bloklarımız burada. Şu da burada. Tamam. Evet. Çok güzel. Al. Şimdi burayı düzenleyebiliriz artık. Yalnız hazine adasını kaybettik. Geçmiş olsun. Bir sonraki bölümde ne yapalım arkadaşlar? Onu da yorumlar kısmına belirtmezse çok sevinirim. Yani hazine haritasını kaybettik. Yapacak bir şey yok. Hazineyi de bulamadık ama bence güzel bölümdü. Neyse arkadaşlar daha fazla Extreme Survival gelmişsiniz. Sakın bir video Extreme Survival bölümümüzü subscribe izleyin. Umarım bu bölümü de çok seversiniz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
PlayStation.